Vesselam'dır. Nuru nur sahibinden alıyor. Çünkü sohbette insiba var. İnsiba boyanmak yani. İnsiba demek boyanmak demek. Çünkü sohbette insiba ve inikas var, yansıma var. Nur yansıyor. Bize gelen nur kaç perdeden geçiyor. Ama sahabe direktman o nuru nurdan alıyor. Ve insiba boyanma, Resulullah'ın boyasıyla boyanıyor. Sohbetiyle boyanıyor. Resulullah'ın gözünün içine baka baka ağzından çıkan lisanından Resulullah'tan emiyor. Nasıl diyor? Düşünüyor musun? Düşün şimdi. Çünkü sohbette insiba ve inikas vardır. Malumdur ki inikas ve tebayiyetle, yansımakla ve ona tabi olmakla nur-u azam-ı nübüvvetle beraber, o peygamberliğin muazzam nuruyla beraber en azim bir mertebeye çıkabilir. Yani peygamberimizin nurunu bizzat almasıyla beraber o sahabe bir dakikada en azam mertebeye gidiyor. Onların hayatları kerametle dolu. Bazı diyor ki sahabeler keramet göstermiş mi? Ya onun hayatı keramet. Senin şeyhin ki keramet göstermiş, havaya uçuruyorsun şeyhi. Veya abinin veya şeyhin veya bilmem kim hocanın. Sahabenin hayatı keramet. Neyi sayacaksın ki zaten? Her şeyiyle. Nasıl ki bir sultanın hizmetkarı onun tebaitiyle bir mevkiye çıkar ki şah çıkamaz. Yani bir padişah var. Şimdi Sadullah padişah olsa yakışıyor da yani.
Ayva yedik.
Sait, Sait de onun yaveri olsa veya gedası ya kapıcısı, hizmetkarı olsa
Vallahi aklıma geçeni söyledim ama.
sen keramet söyledin, benim söyleyeceğimi bildin onun için. Diyelim ki Sadullah bir yere gidecek, başka bir padişahın yanına gidecek. Başka bir padişahın yanına gidiyor, davetli. Şimdi padişah giderken yanında hizmetçisi de gidecek ya. Padişahdan beraber hizmetçisi de çıkar o padişahın yanına.
Tamam, daha
Değil mi? Çünkü o hizmetçisi çantasını taşıyor, valizini taşıyor, her neyse, elini yıkayacak, yüzünü yıkayacak. He? Padişahı bıraksak, Sadullah şöyle çıkarsak, Said tek başına o padişahın kapısına gitse, saraydan içeri sokarlar mı onu? Sokarlar mı? Yani padişah yok yanında, tek başına gitse hizmetçi, kapıdan ben falan padişahı göreceğim dese, içeriden sokarlar mı nöbetçiler? Yok sen git git. Bir de kıçına bir tekme, yallah.
Padişahından gel.
Ama şahıyla beraber gitse, kovulduğu kapıdan bir de hürmet görür. Oo, hoş geldiniz efendim, buyurun, sizi bekliyorlar. Üstad ne kadar güzel insan. Fesubhanallah ya. Ayrı bir şey var ya. Nasıl ki bir sultanın hizmetkarı onun tebaiyetiyle öyle bir mevkiye çıkar ki bir şah çıkamaz. İşte bu sırdandır, sırdandır ki en büyük veliler, en büyük veli Allah dostları sahabe derecesinde çıkamıyorlar.
Yetmez mi? En büyük bir evliya bir sahabenin mertebesine dahi çıkamıyor. Hatta Celaleddin Suyuti gibi uyanık iken çok defa sohbeti nebeviye mazhar olan veliler Resul-i Ekrem Aleyhisselam'la yakazeten, yani uyanık alemde görüşseler bile ve şu alemde sohbetine müşerref olsalar yine sahabeye yetişemiyorlar. Celaleddin Suyuti uyanık alemde Aleyhisselam sohbet, sohbet etmiş. Ve bazı suallerine cevap almış. Kendi söylüyor. Niye yalan söylesin? Niye yalan söylesin? Şakası var mı işin? O ayeti bilecek, Zümer o ayeti bilecek, hadisi bilecek, Celaleddin Suyuti yalan söyleyecek. Neuzubillah. Ve yine sahabe yetişemiyor. Neden? Çünkü sahabelerin sohbeti nübüvvet-i Ahmed Aleyhisselam'ın nuru ya. Yani nebi olarak onunla sohbet ediyorlar. Hayattaki sahabeler, hayattaki Peygamber Efendimiz'i canlı, kanlı, gözüne baka baka, dilinden duya duya sohbet ediyor. Bizzat sohbet ediyor. Evliyalar ise, Celaleddin Suyuti de evliyaydı. Evliyalar ise vefat-ı Nebevi'den sonra Peygamber Efendimiz Rahman Rahman'a kavuştuktan sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ı görmeleri Velayet-i Ahmediye Aleyhisselam'ın nuruyla sohbet etmektir. Cismiyle değil, topraksı Muhammed Aleyhisselam'a değil, nuruyla, yani vefat etmiştir, onun nuraniyetiyle sohbet ediyor. Dikkat edin, o sahabe değil. Sahabeye yetişemiyor. Ama sohbet ediyor. Canlı, görüyor, konuşuyor. Ama o Velayet-i Ahmediye cephesinden konuşuyor. İki şey vardı Aleyhisselam. Biri Velayet-i Ahmediye, birisi Nübüvvet-i Muhammed Aleyhisselam. Orası ayrı bir alem. Velayet-i Ahmediye cephesi farklı. Risalet-i Muhammed Aleyhisselam farklı. Ama ikisi aynı şahıs. Velayet-i Ahmediye ve Risalet-i Muhammed ikisi aynıdır. Ama birisi maddi, birisi manevi alan tasarruf ediyor. İkisi aynı. Hala tasarrufu devam ediyor. Hala sizinle beraber ve Aleyhisselam diyor ki bir hadislerinde, her kim ki bana salat-ı şerife getirirse onun gözünün içine baka baka onun selamını alırım buyuruyor. Velev ki siz görmeseniz bile ben onu görürüm ve tanırım. Salatınız bol olsun. Çok önemli. Demek Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın onların nazarlarına temessül ve tezahür etmesi Velayet-i Ahmediye ciheti Aleyhisselam cihetindedir. Nübüvvet nazara değil. Peygamber olarak görükmüyor. Velayet-i Ahmediye cephesiyle gözüküyor. Peygamberlik dönemi bitti çünkü. Peygamberlik kapısı batı. Hatemül Enbiya, mühür vuruldu.
Madem öyledir, nübüvvet derecesi yani peygamberlik derecesi velayet derecesinden ne kadar yüksek ise o iki sohbetle o derece tevafuk etmek lazım gelir. Sohbeti nebeviyeye ne derece bir iksiri nurani olduğu bunun anlaşılır ki bir bedevi adam kızını sağ olarak defnedecek derecede bir kasavet-i vahşene bulunduğu halde gelip, yani kalbi katılaşmış, vahşi bir insan haline gelmiş, kızını diri diri toprağa gömmeye çalışıyor o dönem içerisinde. Resul-i Ekrem Aleyhisselam huzuruna geliyor ve bir sohbeti nebeviyeye müşerref olur, daha karıncaya ayağını basamaz derecede bir şefkat-i rahmaneyi kaybediyor. Bir karıncaya kadar basamayacak kadar merhamet ve şefkat timsali oluyor. Bir sohbette. Bir sohbette. Sonra Çin ve Hint gibi memleketlere giderdi. O mütemadiyen kavimlere muallim-i hakaik ve rehber kemalat olurdu. O güzide sahabeler bir ayet-i kerime öğreniyor, Allah'ın dinini tebliğ ediyor. Birkaç ayet öğreniyor, Allah'ın dinini kemal ediyor. Ve aşk ve şevk zirvede onlarda. Bütün alemleri Allah ve Resulü'nün emrini tebliğ. Allah ve Resulü tanıtmak, izah etmek. Öğreniyor. Ya sonra ben gidebilir miyim? Git, izah et. Yeter ki bu dini götür. Ve onlar her şeyi geride bırakıyorlar. Biz evimizden şuraya geliyoruz iki saatte, üçüncü saatte saate bakıyoruz. Kaç olmuş saat? Niye yarın iş var? Kalkamam. Neyin ifade ediyorsun o zaman? Ne konuşuyorsun sen? Sen daha istirahatını feda edemiyorsun. Of köfte of. İstirahatını feda edemiyorsun sen. Paranı feda edemiyorsun sen. Canını feda edemiyorsun sen. Kalkmışsın sahabe edemiyorsun. Böyle mantık olur mu? yirmi yedinci sözdeki içtihat bahsinde beyan ve ispat edildiği gibi sahabeler ekseriyet-i mutlaka itibariyle kemalat-ı insaniyenin en âlâ derecesindedir. Mükemmelliğin, yüceliğin en üst zirvesindedir. Minarenin en son başı. Minarenin en son üstü. Daha üstü var mı minarenin üstü? Daha üstü düşer, istersen çıkmak istersen düşersin. İşte sahabe en üst mertebeye çıkmış. Sen kuyu dibindesin. Sahabeye böyle bakıyorsun. O diyor ki sen orada bir şey. Ya sen daha buradasın. Sen, sen çık bakayım orada ne var? Melbourne'un şeyi görmek için çık lan büyük kulelerin başına. Melbourne'un bütün şeyi görürsün Melbourne'yi. He? Sahabe diyor ki ben görüyorum. Sen de burada kuyu dibindesin. O diyor ki ben böyle görüyorum. Yok ya sen ne alaka, ben niye görüyorum sen görüyorsun. Sen gördüğün yanlıştır diyorsun. La keko sen burada nasıl görüyorsun? Sen burnun dibini göremem. O adam kulenin tepesinden her tarafı görür. Akıl babası bu geliyor. Okumak, alim olmaya, ilim olmaya gerek yok ki buna. Bazı insanlara akıllı cevap vermeyin. Niye biliyor musun? Bazı insanlara akıllı cevap vermek olursanız haksızlığa, hak iddialarına hakkı söylemek en büyük haksızlıktır.
Bu üstadın düsturudur. Mektubatta geçer bu.
Anlamadım.
Haksızlığı haktır diye iddia edenlere hakkı söylemek haksızlıktır, o hakka zulümdür.
Hı. Evet.
İftiradır. Ona hakkı söylemeyeceksiniz. Çünkü haksızlığı hak iddia ediyor. İddia bak iddia ama adam bilmiyor, öğrenmek istiyor, anlat. Sabaha kadar anlat.
Evet. Anladım.
Uykunu kaçırın, kaçıkların ağrı girsin, anlat. Ama haksızlığı hak diye iddia ediyorsa ona hakkı söylemeyin. Leküm dinüküm veliyedin. Gitsin, bırak elleme. Uğraşmayın. Çünkü seni yorar. Sana bıkkın, senin alemini değiştirir. Sıkıntıya sokar. Strese, bunalıma sokar. Üzülür seni.
Aynen.
Onun için haksızlığı hak bilenlere hakkı söylemek haksızlıktır, bu, bu kural. Üstadın ölçüsü bu.
Doğru.
Uyarsanız rahat ederseniz, uymazsanız keçilere kaçırırsınız. Çünkü o zamanda, yani o sahabelerin döneminde o inkılab-ı azimi İslami'de hayır ve hak bütün güzel.